İnsanlar içinde bir kısım beyinsizler takımı, bunları bulundukları kıbleden çeviren nedir diyecekler. De ki, doğu da batı da Allah'ındır. O kimi dilerse onu hidayete erdirir. Ve işte böyle sizi ortada yürüyen bir ümmet kıldık ki, siz bütün insanlar üzerine adalet örneği ve hakkın şahitleri olasınız. Peygamber de sizin üzerinize şahit olsun. Daha önce içinde durduğun Kabe'yi kıble yapmamız da şunun içindir. Peygamberin izince gidecekleri, iki ökçesi üzerinde geri döneceklerden ayıralım. Bu iş elbette Allah'ın hidayet ettiği kimselerin dışındakilere çok ağır gelecekti. Allah imanınızı kaybedecek değildir. Hiç şüphesiz Allah bütün insanlara çok şefkatlidir, çok merhametlidir. Doğrusu biz yüzünün semaya yöneldiğini, orada şekilden şekile geçerek aranıp durduğunu görüyorduk. Artık seni hoşnut